Türkiye'nin en sıra dışı bisiklet mağazası Probike Karaköy'den herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün konumuz sele altı çantaları. Nedir bu sele altı çantaları? Neden kullanıyoruz? Neden ihtiyacımız var ve neden almak zorundasınız? Aslında size bunları detaylı bir şekilde aktaracağım. Şimdi ilk olarak sele altı çantaların mantığından bahsedelim. Neden önemli? Bir sürüşe çıktığınız zaman sırtınıza almanız gereken, yanınıza almanız gereken bazı ekipmanlar var. Pompa, iç lastik, yama takımı, alyan takımı, hatta almanız zorunlu değil ama evinizin anahtarı. Şimdi bunların hepsini sırtınıza koyduğunuz zaman cebiniz veya sırtınızdaki cepleriniz oldukça şişiyor. Ve olası bir kaza durumunda, olası bir düşüş durumunda sizin elinizde olsun olmasın bu sırtınızda biriktirdiğiniz bu ürünler sizin omurganızı kırmaya kadar götürebiliyor işi. Yani bir düşüş durumunda sırtınızdaki alyan takımı omurganızın üstüne baskı yaparak omurganızın ya da kemiğinizin kırılmasına sebebiyet verebiliyor. Daha iyi niyetli düşünelim. Bunlar sırtınızda gereksiz yük yapıyor. Şimdi biz bunu yarışlarda zaten yapmıyoruz. Yarışlarda yanımıza iç lastik, pompa pek almıyoruz. Peki antrenmanlarda bu riski nasıl ortadan kaldırabiliriz? Tabii ki sele altı çantalarla. Şimdi sele altı çantaları dediğimiz ürünler adından anlaşılacağı üzere sele altı çantası. Yani selenizin altında duruyor ve bu selenizin altında durduğu zaman az önce saydığım ürünleri, minik bir pompanız varsa minik pompanızı, alyanınızı, yama takımınızı, yedek iç lastiğinizi, hatta anahtarınızı bile içinize koymaya olanak sağlıyor. Şimdi benim elimde Shikon'un bir ürünü var. Shikon iyi bir çanta üreticisi. Bisiklette büyük sırt çantam da aynı zamanda hatırlarsınız Shikon markaydı. Şimdi küçükten şöyle bir size kutu açılışını yapayım. Kendi sele altı çantamın. Öncelikle bir iç lastik. Hatta bu iç lastik oldukça yamalı. Bilerek bugün bunu kullandım ki görebilin diye. Yani olası bir sürüşte lastiğiniz 3 kere patlayabilir, 4 kere patlayabilir. Elinizde olmayan sebeplerden dolayı patlayabilir. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Yama yapıyorsunuz. Bunun için bu da benim öyle bir lastiğimdi. Bunu göstermek istedim. Şimdi iç lastik çıktı içerisinden. Alyan takımı çıktı. Bu alyan çoklu alyan olması önemli. Yani yıldız tornavidayla işiniz olur, düz tornavidayla işiniz olur. Büyük alyan pedal sökmeniz gerekebilir. Ki bununla ilgili küçük bir anımı da anlatayım. Bu sene başında Alanya'da kamptayken bir anda çakıllı yola girdik ve zincir dışa attı ve düğümlendi. Ve bu zincir düğümlendikten sonra nasıl sökeceğimi ilk başta bilemedim. Çünkü arka aktarıcıyı söksem olmayacaktı. Başka bir çözüm bulmam gerekiyordu. Ben de o an bu alyan sayesinde ayna kolu söktüm.
Ayna kolu sökmeden de çıkarabilir miydim? Evet, çıkarabilirdim. Bu alyanda pedalı sökerek de o düğümü anlık çözebilirdim ama çok fazla düğüm vardı. Ve ayna kolu çıkartıp orada zinciri düzeltmek o an en iyi çözümdü. O nedenden dolayı yanınızda çoklu alyanın olması, içerisinde böyle düz tornavida, yıldız tornavida, 5 alyan, 6, 7, 8 alyan olan bir alyan takımının olması çok önemli. İkinci olarak levyeler. Ben bir tane büyük levye kullanıyorum. Bir tane de şöyle bu çantanın içerisinde kendine özel yeri olan levye geliyor. Yani bu çanta size aslında levye ile geliyor. Burada dışında da yeri var. Şöyle içerisinde de yeri var. Bu şekilde bu levye kendinden ve ekstra yer kaplamıyor aslında. Peki gelelim bu sele altı çantasının ne kadar yer kapladığına. Benim elimdeki bu Scicon sele altı çantası aslında hayat kurtarır nitelikte, sizin bisikletinizi çok da zorlamadan kolayca ve portatif şekilde takılmak için yapılmış. Bunu nasıl yapmışlar? Şu altında gördüğünüz parçayı böyle selenin altına şöyle şuradan klipsliyorsunuz. Selenin altını klipsledikten sonra sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra bunun burada dişleri var. Bu şekilde oturtup çeviriyorsunuz ve bu artık sağlam bir şekilde burada duruyor. Yani bisiklete ihtiyaç duyacağınız her şeyin içinde bulunduğu bu çanta burada bu şekilde duruyor. Şimdi ben neden böyle bir ürün tercihinde bulundum ondan bahsedeyim size. Benim selem en önde olduğu için istediğim gibi her türlü sele altı çantasını takamıyorum. Yani cırt cırtlı bir sele altı çantası takamıyorum. Çünkü selem en önde ve arkadaki raylarda çok fazla yer yok. Ben de Schicon'un bu çantasını alarak raylara sıkıştırdım. Arkaya GoPro kamerası takıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Sıkıştırdım. Çantayı oturttum ve yaklaşık 3 aydır da kullanıyorum. Yarışlarda çıkartması çok kolay. Cırtlarla uğraşma derdiniz yok. Hemen bir dakika bile sürmüyor çıkartması, böyle mandalını sonuna kadar açmanız, çıkartmanız. Onun dışında yarış bittikten sonra hemen tekrardan takabiliyorsunuz ve çanta içi büyük <laughs> ama kendisi küçük ve portatif. Şöyle göstereyim. Herhangi bir durum olduğu zaman bu çantayı sırtınıza da koyabilirsiniz. Tabii ki de ben yine de tavsiye etmiyorum ama acil durumlar başımıza gelebilir. Sonucunda riskli bir spor yapıyoruz. Bisiklet sporunda her an her şey olabiliyor. Böyle bir durum olduğu zaman da bunu sırtınıza koyabilirsiniz. Sele altı çantasını ben neden kullanıyorum? Siz neden kullanmalısınız? Ve kendi kullandığım sele altı çantasından bahsettim. Bunun birçok modeli var. Özellikle Scicon markasının farklı renk seçenekleri var, farklı modelleri var. Bunların hepsine Probike Karaköy'den de ulaşabilirsiniz. Siz neden sele altı çantası kullanıyorsunuz? Sizin için neden bu kadar önemli? Veya bu videodan sonra düşünceniz değişti mi? Bunları yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Bir diğer videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.